Kısırlık hem erkek faktörleri hem de aynı eşit oranda kadından kaynaklanan faktörlerle ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu o kadar önemli bir husus ki bu bozulmalar. Baktığımız zaman erkekte sperm hücreleri var. Kadının bir tek yumurtasıyla birleşmek için. Dolayısıyla spermin sayısı önemli bir husus. 50 yıl içerisinde sperm sayısının, yani tüm erkeklerde Avrupa'da da ve dünyada da böyle %50 azaldığını görüyoruz. Ve gencecik insanlar bakıyoruz kısır, erkek faktörü. Kadınlarda peki durum farklı mı? Hayır, öyle değil. O da onda da aynı. Gencecik insanlarda bakıyoruz hormon denge problemleri var. Yumurtalara bakıyoruz erken ovaryal yetmezlik. Yani bir bakıyoruz sanki menopoz olmuş gibi 40 yaşından önce kadınlarda yumurta yetmezliği, yani yumurtanın çalışmaması, rezervin yetersizliğini görüyoruz. Biz bitkilerden hem erkek kısırlığında hem kadın kısırlığında istifade edebiliyor muyuz? El cevap istifade edebiliyoruz. Bazı bitkilerden biz sperm sayısını arttırmada istifade edebiliyoruz. Sperm morfolojisi ve kalitesini arttırmada. Bu çok önemli çünkü.
Hı hı.
Toksik maddeleri temizleyen maddelerin, mesela koenzim Q10 gibi, L-karnitin gibi bazı maddelerin özellikle hem erkek sperm üreten dokularında hem de kadın yumurta üreten dokularındaki iyileştirici ve olumlu etkilerini biliyoruz.
Hı hı.
Hücrelerin bozulmalarını engelleyici etkisini kullandığımızda, işte kadın yumurta hücrelerinin bozulmasını engellediğinizde erken yumurta yetmezliğinin oluşmasını ortadan kaldırabiliyorsunuz. Veya hormon dengesini düzelttiğinizde, hormon dengesizliğini giderme etkinliğini devreye soktuğunuzda, erkekte testosteronu arttırdığınızda işte sperm üretimini arttırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kadında hormon dengesini düzenlediğinizde polikistik over sendromunda avantajlar elde edebiliyorsunuz. Burada hemen bir parantez açıyorum, diyorum ki umutsuzluk yok. Tüm hastalıklar için söylediğimiz şey gibi neye inanacağız? Cenab-ı Allah her hastalığın çaresini verdiğine inanacağız.